Evet. Bu birinci sırayı diktikten sonra arkadaşlar şunu da bunun üstüne dikeceğim. İster bunu böyle halka halinde tabana tutturun, isterseniz açık olarak tutturun. İlkini ben şöyle açık olarak diktim. İkincisini bu şekilde dikeceğim arkadaşlar ve kutumun ikinci sırası bitmiş olacak. Burada ikinci sırada arkadaşlar şurada olduğu gibi herhangi bir kırma olmuyor. Sadece direkt bu şekilde dikip gideceğiz. Şöyle yapayım. Evet. Bu şekilde dikip gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar burayı böyle çepeçevre dikeceğim. Bakın ikinci sırayı da diktim. Şimdi üçüncü sırayı dikiyorum artık. 3 sıra yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü sırayı yapıyorum. Evet. Bu şeritlerin ilk sırasında arkadaşlar şöyle şu köşeleri kırdım. İkinci ve üçüncü sıralarda kırma işlemi yapmıyoruz. Dümdüz dikiyoruz bunu. Dümdüz dikeceğiz şu şekilde. Arkadaşlar gövde bitti. Birlikte yaptık zaten bunu. Şimdi bunu bu şekilde şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Şurası köşe. Şöyle kırıyorum. Şunu da kırıyorum. Şu vaziyette birleştiriyorum bakın. Şöyle. Buradan yukarıya çıkıyorum. Şöyle. Şunu şurayı tutturuyorum. Şu aradan giriyorum. Şöyle. Şunu da şuradan giriyorum arkadaşlar. Şöyle.
Şu vaziyette. Burası tuttu. Şimdi şuradan şöyle şurayı yapacağız. Şu arada tekrar bu tarafa çıkıyoruz. Evet. Köşenin dikilmesinde herhangi bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Kırma falan. Sadece döndürüyoruz. Döndürerek dikiyoruz. Şimdi köşeye gelince göstereceğim. Köşeye kadar gidelim şöyle. Bu şekilde dikiyorum. Sağlamca. Şöyle dikiyoruz. Şu köşeye geliyoruz bakın. Şurayı da dikeyim. Şöyle. Şurayı dikiyoruz.
Şimdi bakın köşeye geldim. Şöyle. Burayı dikmeden önce şurayı, şununla şunu çok sıkı bir şekilde birbirine tutturmam lazım. Çünkü gerdiğim zaman açılmasın. Arkadaşlar. Bu ara açılmasın. Şurayı çok sıkı dikiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın şu kısmı bayağı sıkı tutturdum. Şurası tam köşe. Şimdi şununla şunu birbirine sıkıca tutturacağım. Çünkü bunu böyle dikeceğim. Önce bunu bir dikelim. Bunları sıkı dikmek lazım arkadaşlar. Burayı sıkıca diktim. Bakın köşeyi. Şimdi döndürüyorum. Bu sefer şununla şunu dikiyorum birbirine. Şuradan çıkacağım. Evet. Şöyle. Şöyle olacak. Buraya bir tane böyle bir daha gidelim. Sağlam olsun. Şuradan tekrar çıkalım. Evet. Köşeyi diktik bakın. Şimdi buraları dikeceğiz. Dönüyoruz artık. Bununla bunu. Köşeleri arkadaşlar, köşe ve onun yanındaki kısımlar, o kısımları genelde sıkı dikmemiz lazım. Çünkü buralarda bir açılmalar gerilmeden dolayı olabilir.
Ama sıkı dikersek o sorunu ortadan kaldırırız. Şimdi onu diktik. Bununla bunu. Şimdi burayı böyle şu köşeye kadar geleceğim. Şöyle şu köşeyi yaptık zaten. Burayı da diktim. Yine diğer köşeye geldim. O köşeyi de göstereyim size. Bakın şurayı şöyle önce bir sıkıca tutturalım. Köşeye yakın olan yerleri. Diyorum ya her zaman köşeye yakın olan yerleri çok sıkı tutmamız gerekiyor. Tutturmamız gerekiyor. Şimdi köşe. Bakın şuradan şöyle sıktığım zaman tam buranın köşe olduğunu görüyoruz. Bu durumda ne yapıyorduk şimdi? Önce şununla şunu sıkıca birbirine dikiyoruz. Böyle. Şimdi ne yapıyorum? Şurası köşe ya. Bunu da böyle bir dikeceğim şu vaziyette. O halde ne yapıyoruz? Şununla şunu bu sefer yine sıkıca dikiyoruz. Ondan sonra çevirip sıkıştırıp öbürünü dikeceğiz. Şurayı bir dikelim birkaç turda. Evet. Evet. Burası oldu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunu şöyle döndürdüm. Bakın. Evet, döndürdüm ve döndürdüm ve bununla bunu dikiyorum. Şöyle. Buradan alıyoruz. Evet, yetti. Sıkıştırıyoruz. Öyle. Evet. Şimdi arkadaşlar köşeyi döndük. Hemen köşenin yanındaki şununla şunu dikiyorum. Şunun ikisini. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutumun gövdesini diktim.
Çok güzel bir kutu oldu. Bu şekilde. Bu şekilde kapağımı yaptım. Bu videom bayağı bir uzun oldu arkadaşlar ama umarım işinize yarar. Gördüğünüz gibi kutumun yapımı burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.